Sen de anla artık, başka yolu yok bunun. Yazıkmış, kılmış, tüymüş, hepsi hesap edildi bunların ya. Her şeye hazırım diyorum sana. De ki iyilik ediyorsun, de ki sevap işliyorsun. Herkesin inandığı bir şey vardır bu amına kodumun hayatında. Benimkisi de sensin, ne yapayım?
Bakmayın evli barklı olduğuna abimin. Esas hikayesi Uğur abladır. Kerem ile Aslı'nınkinden bile daha büyüktür Allah'ıma. Eşsizdir, benzeri yoktur. Bekir abim kurşunlar yemiştir bu yolda. Kaç defa ölümlerden dönmüştür. Bilekler kesilmiş, aylarca hastanelerde, yıllarca akıl hastanelerinde kalmıştır. Uğur ablamın peşinden gezmediği şehir, yürümediği yol, görmediği diyar kalmamıştır memlekette.
O zaman ben burada kalırım.
İstemiyorum.
Ne zararım var sana ya?
İstemiyorum Bekir. Hoşlanmıyorum senden işte.
Ne yapıyorum ki ben sana?
Ne yaptığın önemli değil. İstemiyorum, zorlama. Bekir ne istiyorsun? Gerçekten ne istiyorsun Bekir? Bu iş nereye gidecek böyle?
Nereye gidersin?
Ne demek nereye giderse?
Öyle işte, olmuyor sensiz. Gel İstanbul'a dönelim.
Ne olacak denersek?
Pederle arayı düzeltirim. İşi gücü tekrar yoluna koyarım. Beraber yaşarız. İstersen evleniriz. Ya da bir daire tutarım size. Annenle kardeşini alırız. Size bakarım. Zagor'a da bakarım. Gene gidersin ziyarete. Hiç değilse bu sefalet biter. Biraz mutlu oluruz.
Bekir. Boş konuşuyorsun. Kendini cevap sandın galiba.
Herkesin inandığı bir şey vardır bu amına kodumun hayatında. Benimkisi de sensin. Ne yapayım?
İstemiyorum Bekir. Hoşlanmıyorum senden işte.
Ne yapıyorum ki ben sana?
Ne yaptığın önemli değil. İstemiyorum, zorlama.